Size annemin aldığı o leopar stilli kıyafeti göstereceğim. Şimdi sizin beğenilerinizle almıştım. Bu arada size çok teşekkür ederim. Yorumlarda şey yazmışsınız. Senin için beğendim, senin için beğendim. Beğeni attım. O hayırlı olsun falan yazmışsınız. Gerçekten çok teşekkür ederim. Şimdi ona bir kombin yapacağım. Zaten ben oynatılan yüzlerden istiyordum. Bu çok iyi oldu. Şimdi saç. Şu saç da onun kombini. Çok güzel yapmışlar bence saçını. Ben sevdim. Ya ben zaten çok istiyordum bunu. Dedim ki anneme bu video çekelim. Böyle bir video yapalım. Hem çok izlenir hem de zaten ben bunu istiyordum. Kesin gelir alırsın dedim. O da dedi ki bence gelmez falan dedi. Ama geldi. Gerçekten size çok teşekkür ederim. Ben gelir diye bekliyordum gerçekten. Aa, çok güzel. Ama buna bence bir eldiven olmalıydı. Ya şu ayakkabısı çok güzel değil mi? Gözlük. Aa, aslında şu gözlük güzel ama kombini bozmak istemiyorum. Bir çanta. Ha. Oo, çok tatlı çanta süsü. Kaydedelim. Hangisiyle değiştirsek? Bakalım. Şu kötüydü. Şundan değiştirelim. Evet arkadaşlar, böyle oldu. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar beğeni attığınız için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.